Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu anda çok değişik bir oyun videosu ile beraber karşınızdayım. Bugün FIFA yirmi dört mobil oynuyoruz arkadaşlar. Ve yepyeni bir Fener kadrosu kuruyoruz. Benim normal kadrom bu şekilde arkadaşlar. Sol kanatım Borini, santrafor Aspas, sağ kanat Rodrigo, Kroos, Rodri, Vieira, Carvajal, Van Dijk, Muslera, Vertonghen, Hanko falan gibi güzel adamlar var, oyuncular var arkadaşlar. Ben Galatasaraylı olarak sonraki videomuzda da Galatasaray kadrosu kurmayı düşünüyorum. O halde hadi bakalım. Hemen bir pazara giriyoruz arkadaşlar. Pazar. Buradan yüzlük oyuncular geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz şimdi hemen şuradan bir arama kısmına giriyoruz. Buradan ım, takıma giriyoruz. Buna giriyoruz. Devam et diyoruz. Fenerbahçe kaydet, arama. Oha, Dzeko'nun doksan dokuzluk kartı gelmiş arkadaşlar. Bunu almak isterdim ama aşırı pahalı olduğu için onun iki düşüğünü almayı düşünüyorum. Şu Dzeko yani. Bununla başlayalım arkadaşlar. Ee, takım dört dört iki olduğu için o şekilde o dizilişte ilerlememiz lazım. Hemen bunu satın alalım. Tamam, kaldı elli dört milyon. dört dört iki olduğuna göre bir dakika. Hemen bir takımımıza girelim. O zaman ee, bir tık daha defansif adamları almamız lazım. Merkez, orta saha, santrafor, sağ orta, sağ bek, sol bek, tamam. Hemen pazara giriyoruz. Buradan emirlerime girmeyeceğiz şimdilik. Hmm, nerede arama kısmı? Burada. Takım Trendyol Süper Lig, Fenerbahçe, kaydet. Hı. Şimdi onu geçtik. Şimdi M O, M O almamız lazım. Onda da Fred'i alıyoruz. Diğer Fred'i alamıyoruz. Çünkü o da biraz pahalı geldi bana. Galatasaray kadrosunu oluşturmak için de para ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi hemen bastık arkadaşlar. Fred'i de alıyoruz. Sonra başka Arkadaşlar o zaman şimdi emirlerime yeni şeyler gelene kadar, yeni e, işte Fenerbahçe'nin takım kadrolarına, yani Djiku falan gelene kadar e, birazcık paket açalım arkadaşlar. Benim yedi bin kadar elmasım birikmiş. Hemen şu doksan beş yüz birlik paketten açıyorum. Hadi abi. Hadi bakalım. Bakalım ne çıkacak. İlk paket dandik. İkinci paketten hadi bir Edin Dzeko gelsin ya. doksan dokuzluk. Hollanda. M D O. A Z doksan beş çıktı değil mi? Abi ya doksan beş yüz birden doksan beş nasıl çıkabiliyor ya? Adamın değeri bile on dört milyon abi. Sinir oldum ya. Başka güzel paket de yok zaten. Buraya geçelim. Abi ya. Bu ne abi? Hmm. kırk T L'ye ne geliyor ki? Günlük ödül elli. Anlık ödül yüz elli. Diğerine ne kadar veriyor abi? Günlük iki yüz, anlık altı yüz. İyiymiş. O fiyatı bir tık pahalı gibime geldi ya.
En çok satanlara girelim hemen. iki yüz lira. Sonra kırk lira. Yok ya. Pahalı bunlar da. Division Rivals için şeyimiz var mı ya? Ben bunların hepsini niye çevirmedim ki? Artık bunlar hiçbir işe yaramıyor ya. Bir dakika, benim bin şeyim var mı? Var. Hemen alsam mı acaba? Hadi aldım gitti abi. iki bin beş yüz elmas iyi valla. altı bin elmasım oldu. İyi. Neyse hadi geldin mi abi? Ve arkadaşlar sonunda geldi. Vallahi bunun için çok mutlu oldum. Çünkü beş altı dakikadır bekliyorum arkadaşlar gelmesini. Sonunda geldi yani. Hemen geliyoruz buraya. Sağ B Osayi Samuel'e koyuyoruz. Stopere de hemen Djiku'yu koyuyoruz. Diyeceğim de bir dakika. Djiku'yu biz neden almıştık ya? Harbiden Djiku'yu biz neden almıştık abi? Neyse. B C O yerine bayağı iş yapıyormuş vallahi arkadaşlar. Hızı etkiliyormuş. Şutu, pası, driblingi, fizikseli falan etkiliyormuş. Ondan koydum. Neyse arkadaşlar. Hmm, takım kadromuz böyle oldu. O halde hadi hemen bir maç atalım. Bir dakika, yıldız biletine benim bir göz atmam lazım arkadaşlar. Tümünü topladığım bir iki Mascherano, iki üç Mascherano falan gelirse iyi olur. Bir tane geldi, canınız sağ olsun. Tamam, sıkıntı yok abi. Bu ne bu arada? Yok, jeton istemem ben. Mascherano. Sonra bunlar filan. Tamam tamam. O halde arkadaşlar hemen bir maç atalım. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hadi rakip bulunsun. Hmm, yenilme olasılığımız bir tık yüksek gibi ama.
Abi biz bunlara yenilebiliriz ya. Çok sıkıntı bunlar. Bunlar aşırı sıkıntı kadro va. Atak doksan altı adamların. Bir dakika. Bizim kadro bu. Adamın kadrosu doksan altı gen. Oha. Arkadaşlar üzgünüm ama bu tur yenileceğiz büyük ihtimal. Şuna bak. Adam öyle hızlı koşuyor ki. Yok arkadaşlar, biz bunları hayatta alamayız ya. Bunlar aşırı sıkıntı. Bunu iyi ki yemedik. Ama aşırı sıkıntı bu adamlar. Ver kaç abi. Hayır, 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 hayır. Helalsin Livakovic be. Adamsın. Abi nereye attın o pası ya? Bir tık kasıyor arkadaşlar. At abi pası. Cengiz. Vur pasını. At ara. Yok, alamadık da. Neyse, az çok iyiyiz ya. Tabi adama Harry Kane'le Bellingham geldi ama. Messi de geldi. Yandık valla. Hadi be Batshuayi be. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Soyuncu koş Soyuncu. Soyuncu koş. Arkadaşlar çok üzgünüm, çok üzgünüm ama yapamıyoruz yani. Adama karşı aşırı güçsüz kaldık. Keşke böyle olmasaydı ama yapacak bir şey yok.
Al abi onu. Soyuncu koş soyuncu. Oradan atamaz değil mi? Abi sen pas atana kadar oho. Evet arkadaşlar, biraz önce küçük bir sıkıntı yaşadık, o yüzden kapatmak zorunda kaldım. Önceki maçı da bir bir beraberlikle bitirdik arkadaşlar, haberiniz olsun diye söylüyorum. Ee, arkadaşlar şey e, bugünlük Fener kadromuzu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O halde hadi hoşçakalın arkadaşlar.